Seviyorum elimde metal, hayırla bitmiyor bizdeki final. Takımım değil liberal, yakala bizi federal. Kekocu bu ara
Abi
İşler yolunda zıpla kahve. Ver gözüm tane tane, düşmanımız oldu tüm mahalle. Dedim tövbe tövbe, no panik karnavale. Hamleler oldu hep ticari, işler bağladım illegale. Kahveler ardında, herkes her şeyin farkında.
Favela mı alır, Aura mı? Bakacağız.
Soruya bak.
Tabii tabii ki de favela.
Abi belli değil mi zaten?
Tabii ki de favela. Oğlum şu cevabınızı bildiğiniz soruları sormayın ya.
Oo, favela yatıyor.
Oğlum bunlar kim?
Abo favela yattı gibi ya. Amigolar yerde ya.
Alperiler.
Bunların bunların en Brezilya'da kalmış.
Bu da bir mekana en büyük şef. Bol dolu nazar azar, iyisi kaşarı taza bozar. Değerim belki de milyon dolar. Maşallah diyelim değmez nazar. Atar atar, yatan yatar. Adam adamları siker atar. Burjuvadan merhabalar. Paramız var ama bize kadar.